Merhaba arkadaşlar, Müşerref'in mutfağında bugün de sizlerle bamya yapacağız. Ben e, genelde kıyma ile yaparım ama bugün de böyle kuşbaşı parça etle yapacağım. E, daha önceden ayıkladık bamyalarımızı, güzel yıkadık, ayıkladık. Ben gene de şöyle size göstereyim ayıklanmasını. Şu şekilde, şu şekilde ayıklayıp biraz uğraştırır ama e, çok da güzel olur. Yani ondan sonra burada dediğim gibi bir tane domatesim, bir kaşık yağ koyacağız. İki tane soğanımız ve limon koyacağız. Şimdi Bismillah diyerek öncelikle e, parça etlerimizi güzel kavurup pişirerek başlayalım. Şimdi tenceremin altını yakıyorum. Şöyle çay bardağından sıvı yağım var ama çok az. Şöyle az bir şey yağ atıyorum ve etimi kavurmaya bırakıyorum. Etlerimde hiç yağ olmadığı için şimdi kavrulacak güzelce. Ondan sonra biraz su ilave edeceğim. Etim burada pişecek. Etlerimiz de kavruldu. Şöyle çok az bir lokma tuz atıyorum. Kaynar su ilave ediyorum ki burada etlerimin pişmesi gerekiyor. Bir bardak. Yani bamyamız çabuk pişeceği için burada etlerimizi pişirip ondan sonra ilave edeceğiz. Tenceremizin altını yaktık. Şurada bir bardak sıvı yağım vardı. Tam dolu bile değil. Az bir şey ete koydum. Şimdi buraya da çok az. Yani yarım bardak toplamında sıvı yağ kullandım. Burada da şöyle bir yemek kaşığı dolu dolu tereyağım var. İki tane de soğanım var. Bunlar güzel bir kavrulsunlar. Soğanlarımızı kavurduk. Yalnız ben e, benim salçam ev salçası. Ev salçası olduğu için ekşi değil. Ben Antep'ten getirtiyorum salçamı. Biberle domates karışık. Normal salça kullanırsanız biraz daha az kullanabilirsiniz çarşı salçasını. O yüzden bu ekşi yapmadığı için ben biraz daha fazla kullanıyorum.
Bamya da salçayı kaldırıyor yani. Salçalı güzel oluyor.
Şöyle güzel bir salçamızı kavuralım. Şimdi salçalarımızı kavurduk. Şimdi bir tane domates. Bir tane de domates ilave ediyorum. Biraz da domateslerimiz kavrulsun.
Domateslerimiz de kavruldu. Burada pişen etlerimizi atıyorum. Güzelce etlerimiz pişti. Şöyle eti karıştırayım. Yani bunu kıymayla da yapıyorum. Ben sıklıkla kıymayla yapıyorum. Siz de öyle yaparsınız. Şimdi bamyamızı atmadan şimdi bolca limonumuzu sıkıyoruz. Ben hatta şöyle yapacağım. Elimi tutacağım çekirdekleri gitmesin diye. Bir tane tam limon sıkacağım. Şimdi bamyalarımı gene bir su tuttum. Onları güzel yıkamıştım ayıklamadan önce ama tekrar bir daha su döktüm. Şimdi şöyle biraz da kavrulmasını istiyorum. Şöyle biraz kavrulsun kendi halinde. Bamyalarımı da kavurdum. Şimdi suyunu döküyorum. Şöyle. Yeterli. Şöyle altını da kısacağım. Biraz tuzunu ilave edeyim. Eti çünkü çok az tuz ilave ettim. Şöyle biraz da tuzunu ilave ediyorum. Altını da kısacağım. Yavaş yavaş pişsin.
Buna çok kaşık değdirmeyin.
Evet. Hemen hemen pişti. Bamyalarımız sunuma hazırlayacağız şimdi. Bamya yemeğimizi yaptık. Bitirdik. Lokum gibi oldu. Gayet de güzel. Suyu da çok güzel. Evet. Çünkü limonla kavurduk onu. Limonla kavurursanız sizin de evet gerçekten böyle güzel olur. Şimdiden yapıp yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.